Kimi sevdadandır yüzüme bakmaz, hasreti gönlümde acılar duymaz. Kimi sevdadandır gönlüme bakmaz, kimi acıdandır yüreği yanmaz. Senden başka yarim olsa göz görmez. Şimdi senin hasretinle yelkendim. Şimdi senden başkasına göz bakmaz. Senden başkasına gönül yelkendim. Bir gün gelir diye beklemek değil, sevdasına kanıp ağlamak değil. Gönül elden vazgeçer diye değil, sevdasına kanar gönlümden değil. Acı sevdadır yüreğim can değil. Şimdi senden başkasına yelkendim. Bir yaradır bu gönlüm yar başka bilmez. Şimdi senden başkasına yelkendim. Şu dağlara hasret diye yazdığım, senin adına yüreğe kazdığım, acı üstüne acı yar yandığım, senden başkasına yar diye yelkendim. Ben bir kendim, bir de benden vazgeçtim. Ama hiçbir zaman hasret görmedim. Bir yaradır gönül senden vazgeçtim. Sevdadandır yüreğimdir vazgeçtim. Acısına yarasıyla hasretim. Sevdadandır lan ben senden yelkendim. İnan ki gönülden senden tiskindim. İnan ben bir başka senden yelkendim.